Arkadaşlar, Icardi şu anda çok üzgün çünkü Wanda Nara onu aldattı ve ben 30 yaşındayım. Icardi'den bir yaş küçüğüm ama oturduğum gün boyu Icardi'nin ilişkilerini takip ederek sizlere içerik üretiyorum. Evet, sen dahil Türkiye'deki futbol kanallarının çoğunluğu bu şekilde içeriklerle geziyorlar ve tüm tuşlara basarak bölümü geçmeye çalışıyorsunuz. Aslında sizlerin düşünce yapısının ergin olmayan bir bireyle aynı seviyede olduğunu, kendinize ait bir düşünceniz olmadığını bu videoyla kanıtlayacağım. Bir de ben normalde bu adamın eleştirisini yapmayı düşünmüyordum. Çünkü diğer futbol kanallarına nazaran çok daha iyi duruyordu. Ama kalkıp da dondurmayı şapur şupur yalarsan işler değişir.
Çocuğun biri ne bu? Lukarix. Eagle 5 ile ilgili bir video yapmış. Allah aşkına videonun başlığına bak. Ucube Eagle 5. Bak şimdi bu ucube kelimesi zaten hazır paket veriliyor. Bu eleştiri kanallarının yanında hazır paket olarak veriliyor. Hepsi aynı kelimeyi kullanıyor. Ucube Eagle 5. Aynen Ucube Eagle 5. Bir de yani içeri giriyorsun tamamen hani kolpa yani. Hiç öyle Ucube Eagle 5 falan filan dediği de yok yani. Bakma onun öyle dediğine.
Şimdi bu konuya bir açıklık getireyim. Haftalardır TikTok'ta orada burada şurada işte Lukarix herkese ucube diyor falan diyorsunuz. Arkadaşlar bence mantık çok basit. Ucube insan ucubedir. Ucube ile hakareti eşit tutamazsınız. Bir insana geri zekalı demekle ucube demenin arasında farklar vardır. Davranışları size çok itici geliyordur, etik davranmıyordur ve bu insan size göre ucube olur. Ama geri zekalı dediğin zaman bu adamın zeka ile alakalı bir problemi var demiş oluyorsun. Yoksa ben birine hakaret etmekten korkmuyorum. Ben sadece saygınlığımı koruyorum ve ne bileyim yani hakaret davasının sonucunda 7000 lira ödemiş olmam benim ne kadar umurumda olur. Bence kimseye hakaret ederek gururunu kırmamıza gerek yok diye düşünüyorum. Sizin böyle kudurup, kudurduktan sonra yorum yapıp bana etkileşim vermeniz algoritmada videonun daha çok önerilmesine sebep oluyor. Bu yüzden her zamanki gibi nefretinizi kusmayı unutmayın. Çünkü az kaldı 100.000 abone olacağım.
Abi resmen alenen şey diyor ya. <laughs> Ben diyor takipçisi olan insanlara abuk subuk videolar yapayım. Onlar da bana küfür etsin. Ondan sonra ben de buradan etkileşim alayım, izleneyim diyor. Tamam. Zaten neredeyse tüm eleştiri kanallarında niyet bu da. Zaten neredeyse tüm eleştiri kanallarında niyet bu da.
İşte bu arkadaşın aklı selim birisi olmadığını, kendine ait bir düşüncesi olmadığını, bir koyun olduğunu burada yapmış olduğu yorumdan yola çıkarak anlayabilirsiniz. Çünkü ben video içerisinde durduk yere bana nefret kusan insanlara gönderme yapıyorum. Açık bir şekilde diyorum ki siz bunu yaptıkça ben daha çok kazanıyorum diyorum. Ben bunu açık açık söylüyorken bu arkadaşımız oradan kalkmış diyor ki itiraf etti, itiraf etti, abone. Oğlum sen sıkıntılı mısın? Yani benden kaç yaş büyüksün ve bunu anlamayacak kadar sıkıntılı mısın? İşte o saygıdeğer abileriniz dışarıdan bakınca emektar gibi gözükse de kendilerine ait bir düşünceleri yok. Yani emektar demek de doğru olmaz gerçi ama neyse. Kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim çünkü 100.000 abone olacağız. Ayrıca videoda like atıyorsun, itiraz istemiyorum. Su dökerek uyandırıldım. Nasıl yani Eagle 5?
Dislike yapıştırdık elhamdülillah.
Ne demek dislike atar?
Sen videon izlensin diye iyi birisi olduğunu düşündüğün bir adama ucube diyorsun. Sonra diyorsun ki vay efendim bana diyor. Ya kardeşim izlenmek için yapıyorsun.
Ayrıca ucube kelimesi de çok salak bir kelime. Çok salakça gözüküyorsunuz millete sürekli hep beraber ucube dedikçe. Haberiniz olsun yani. Hani başka bir hakaret bulun.
Ucube kelimesinin tanımını yeterince yaptığımı düşünüyorum ancak bana izlenmek için yapıyorsun diyen arkadaşa bakıyorum. Canlı yayında videomu izleyip bunu klip kanalında paylaştırıyor. Belki de kendisi paylaşıyor. Daha sonrasında yorumlarda epey bir linç yiyor. Çünkü insanlar da farkında ne kadar boş konuştuğunun. Siz de benden cevap videosu yapmamı istediniz ancak ben kendisine yorumlarda cevap vermek istedim. Sonrasında buraya ismimiz gitti, yorumuma karşılık cevap videosu yükledi. <laughs> Ve bana az önce izlenmek için yapıyorsun dedin. Reis pardon da yorumuma cevap videosu yapacak kadar drama istiyorsunuz. Yani bu durumda sizce izlenmek için bir taraflarını oynatan ben mi oluyorum yoksa siz mi oluyorsunuz? Evet, herkes izlenmek için video yapar. Ben bunu kötü bir şey olarak görmüyorum. Bu konuda sadece içerikler hakkında konuşabilirim. Ama bana sömürü yapıyor dersen, sonrasında basit bir yorumdan bile ismimi alıntılayarak video yaparsan kardeşim, sen açık ve net bir şekilde benden prim istiyorsun. Hani benim de üstüme biri su dökünce yarım milyon izleneceksem, biz burada boşuna oturuyoruz. Ben gidiyorum Shorts kanalı açıyorum.
Bak şu da var bir de. Gerçekten bu kadar kolaysa Shorts'tan para kazanmak. Kime şey diyoruz ki sen Shorts videosu yapma. Yap kardeşim. Yap kardeşim.
Evet, biz zaten Shorts videosu yapmanın kötü bir şey olduğunu söylemiyoruz. Biz üretmiş olduğu Shorts içeriğinden bahsediyoruz. Yani ben bu konuyu Eagle 5'le de konuştum. Ona da oturduk, anlaştık. Üstüne su dökülmesinin bir içerik değeri olmadığını hepimiz biliyoruz. Ama sen konuyu burada o zaman sen de yapsaydına çekmişsin. Ya ben niye senin gibi oturayım gün boyu Icardi'nin ilişki durumunu takip edeyim? Tamam, ben de gelişmeleri takip ediyorum. İnsanlar hakkında konuşuyorum ama hiç değilse kendime ait düşüncelerim var. Dönüp senin yapmış olduğun videolara bakıyorum. Arkadaşlar Icardi sevgili yaptı ama çok üzgün. Ya insanın bazen ben ne yapıyorum demesi lazım. Senin bana sallamadan önce dönüp kendine bir bakman lazım. Abicim ben ne içerik yapıyorum da bu adama laf söylüyorum demen lazım.
Abone sömürüsü demiş, tamam mı? Çocuk abone istemiş, bir şey olmuş. Sadece şunu bak. Adama abone sömürüsü yapıyorsun dedin. Bakalım burada ne demişsin. Bak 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 şimdi. Bak şimdi.
O yüzden olursanız gerçekten çok sevinirim çünkü 100.000 abone olacağız. Ayrıca videoda like atıyorsun, itiraz istemiyorum.
Video like at. Abone ol. Bak bunları yap bu arada. Hepsini söylüyorsun. Kardeş sen şimdi aynısını yapmış çocuk.
Ben çocukları gaza getirip abone olurtmak üstüne çekilmiş bir video.
Aynısını yapmış çocuk.
Yani videoda şunu... Evet, ben abone istiyorum ama abone sömürüsü yapmıyorum. Ama sen bunu anlamayacak kadar vasıfsız bir YouTuber'sın. İstemek ve sömürmek arasında çok büyük farklar var. Bunu anlamayacak kadar vasıfsız birisin. Yani ben çıkıp da şey demiyorum. Arkadaşlar Fenerbahçe'nin abonesini geçmemiz lazım. Abone olun demiyorum. Yani fazlasıyla boş yapmışsın. Zaten kendisi konsepti futbolun dışına çıkartalı uzun bir süre oldu. Ve son durumda böyle kanalı çorba etmiş. Şimdi sizlere GTA 5 oynayarak para kazanmanın yolunu göstereceğim.
<laughs> Ya Allah rızası için. Bak işte Eagle 5 para kazanmak için shorts videosu paylaşmış. İşte ne olacak böyle falan, hani abone bilmem ne. Şimdi size GTA'dan para kazanmanın yolunu <laughs> anlatacağım.
<laughs> Ya gerçekten kazanabilirsiniz.
Gerçekten de kazanabilir. Göstermiş olduğum geçince
GTA 5 oynayın. GTA 5 oynayın.
bu adam az önce videomda yer alan sponsora siniri oldu. Yani videonun başında da söylemiştim ergin bir bireyden daha beter bir halde olduğunu. Bunu da sponsorun girmesiyle birlikte sanki ağzından emziğini almış bir bebek gibi sinirlenmeye başlayıp klavyeye sert yumruklar atarak kanıtlamış oldun. Ve ben etik bir şekilde para kazanıyorum. Buna neden bu kadar sinir oldu anlamadım. Tabi sonrasında videomu boş video diyerekten kapatıyor. Şimdi özetle şunu söyleyeceğim. Eagle 5 videomda söylediğim her şeyin arkasındayım. Hatta bu konuyu Eagle 5'te de konuştuk. Kendisi videoma yorum da yaptı. Ancak sanıyorum ki bu arkadaşın bir tarafları fazlasıyla yanmış ve muhtemelen benden drama istiyor. Ama hayır, sizlere söylüyorum. Bu videodan çıkıp kimsenin videosuna yorum falan yapmıyorsunuz. Bırakın kendi bataklıklarında boğulsunlar. Çıkıp bir de bana demiş ki shortsları 600 bin izletiyoruz, sen de yatay videoyu 200 bin izletiyorsun demiş. Yani <laughs> arkadaşın yatay videoda 100 bin izlenmeyi geçen videosu olmadığı için bana saldırmış olmasını normal buluyorum. Kendinize güçlü bir kariyer inşa ettiğinizi düşünüyorsunuz. Böyle mark olduğunuzu falan düşünüyorsunuz ancak ekranı kaydırdığımız zaman kayboluyorsunuz. Umarım demek istediklerimi anlamışsınızdır. Çünkü şimdilik size ayrılan sürenin sonuna geldik. Dava olaylarını soracaklar için de bu konuyu şu anda sizlerle paylaşamıyorum. Videoyu beğenmeyi ve konu hakkında yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Esenlikle kalın.